İyi akşamlar sevgili dostlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, normalde bugün için bir hisse e, yayını planlıyorduk. Fakat e, bugün özellikle öğleden sonra gelen e, Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarıyla beraber endeks çok aşırı sert bir şekilde düşüş gerçekleştirdi. Ee, burada ilk defa duyacağınız bir tabir vardır. Belki ilk defa endekste bulunanlar varsa e, gelen haber tekniği bozar diye bir tabir vardır. E, haber sadece tekniği değil temeli de bozuyor arkadaşlar. E, ülkenin içerisinde bulunduğu jeopolitik konum, e, ülke içerisindeki siyasetin yapısı, ekonominin yapısı, ekonomik gidişatın yapısı gerçekten endeksi belirliyor. O yüzden e, Sayın Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar ister istemez e, kötü algılandı. Piyasaların bunu iyi algılaması zaten mümkün değildi. E, şimdi bu meseleye şöyle yaklaşmamız gerekiyor. İki yönlü yaklaşacağımız nokta var. Birincisi e, Erdoğan bugünkü açıklamasında e, endeks o zaman yanlış değilsem sekiz bin seksen seviyesindeydi. Özellikle Hamas'ı terör örgütü olarak görmediğini ve burada e, ne gerekiyorsa yaparız gibisinden bir algı oluşturmuş oldu. Burada açık net bir şekilde e, bir taraf olmuş olduk arkadaşlar. Şu ana kadar korumuş olduğumuz tarafsızlık e, gitti diyebiliriz. Bu tabii ki ilerleyen günlerde değişebilir. Burada e, bakacağımız şey gelen açıklamaları, gündemi takip etmek. E, diğer yandan e, bu açıklama tabii ki endeksin satışına sebep oldu fakat endekste e, sıkıntılı olan şey şu. Bu düşüş öyle sığ bir şekilde gerçekleşti ki e, şöyle söyleyeyim size, normalde BIST'in hacmi iki yüz milyar dolarları bulurken, iki yüz milyar T L'yi bulurken bugünkü düşük, düşüş iki milyar T L bandında oldu. Yani çok cüzi rakamlarla düşürdüler endeksi. Bu da tabii ki ister istemez birçok hisse senedinin fiyatını yüzde ona kadar düşmesine sebep oldu. İlk defa karşılaştıysanız bu depremde de olmuştu. Endeksi kapatmamışlardı. Endeks iki defa devre kesti. Eksi beş seviyesine geldiği zaman arkadaşlar bir hisse senedi ya da BIST de aynı şekilde bir devre kesimi olur. Burada tek fiyat koşuluna geçerler. Alıcı beklenir.
Ve yarım saat sonra tekrar açılır. Tekrar açıldı endeks ve yüzde beş düşüş tekrar yüzde yediye kadar gerilemiş oldu maalesef. Ee, endeksimiz çok aşırı sert bir düşüş göstermiş oldu. Şimdi e, endeksin seviyesini de kısaca söylemek gerekirse e, tam e, yedi bin dört yüz seviyesinde tutundu. Bu yedi bin dört yüz seviyesi çok önemli bir destek. Bura kırılırsa e, geçen e, videoda da söylediğim üzere yüz günlük hareketli ortalama olan yedi bin iki yüz test edilecektir. E, düşer, yükselir diye bir şey söylemek mümkün değil zaten. Bunu size söyledim. E, yükselişlere aldanmamak, düşüşlerde de tabiri yerindeyse e, karalar bağlamamak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, her zaman için endeks, yani şirketler batmadı, şirketler çalışıyor. Şirketler her zaman için yukarı doğru hedeflerini gerçekleştirecektir. Bunu da söylemekte fayda var. Bununla beraber diğer bir önemli nokta da şu. Bugün Mehmet Şimşek de biliyorsunuz yani Körfez ülkelerine, işte Arap ülkelerine gidiyor, Avrupa'ya gidiyor, Amerika'ya gidiyor, Fransa'ya gidiyor. Yani adamcağız ülkedeki ekonomik durumun gelişmesi için para toplama gayretinde, para toplamaya çalışıyor. Onun söylediği cümle de şu, bu da çok kritik ve önemli bir şey. Türkiye'ye yabancı ve nakit akışı olacak fakat bunun oluşması zaman alacak gibi bir kritik cümlesi var. Daha doğrusu bunu gelecek projeksiyonda değerlendirmek lazım gibi de anlaşılabilir. Yani şunu söylüyor, Türkiye'nin yapmış olduğu işler, durumlar, hal hareketleri bu yabancı yatırımcının gelmesini ya da e, yabancı yatırımların sadece borsa olarak düşünmeyin arkadaşlar. Gelen yatırım sadece borsa olarak gelmiyor. Adam geliyor, fabrika kuruyor, işte parasını getiriyor, işletiyor, borsada işliyor, altın alıyor, bilmem ne alıyor. Yani bunların hepsi e, yabancı yatırımcıdan gelen paralar. Tabii ki bunun e, belli bir kısmı borsaya gidiyor, belli bir kısmı iş alanları oluşturuyor vesaire. Ekonomi o şekilde büyüyor. O yüzden e, Mehmet Şimşek'in açıklamaları da kritik idi. E, biliyorsunuz işte Merkez Bankası faiz artırımı da var. Geçen bahsetmiştim. E, burada da hani gerçekten işler biraz değişti. Yani e, inanın ki ne olacağı tam şu anda belli değil, muamma. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, özellikle borsa yatırımcısı olan arkadaşlar için en azından e, ne kadar sert düşürebileceğini, sert düşüşler olduğunu bugün görmüş oldunuz. Umarım ki tekrarı olmaz, düşüşler olmaz ama sizlere nacizane kendi yaptığım şeyi söylemek istiyorum. Bu tarz düşüş noktalarında e, endekste bakmamaya çalışıyorum. Hisselerim ne kadar düşmüş, ne kadar çıkmış bakmamaya çalışıyorum. Çünkü e, insan psikolojik olarak e, çökebilir, insan psikolojik olarak üzülebilir. O yüzden endeksi kapatıyorum. İşime gücüme bakıyorum. Çünkü bu temelli bir düşüş değil. Yükseliş nasıl ki temelli olmadığı gibi. Bakın e, Piyasayı tayin etmeye çalışanlar, yorum yapanlar endeks yükselirken sürekli olarak işte şu seviyeye gelecek, bu seviyeye gelecek. Bakın endeks düşebiliyor. Endeks zaten düşmek için yer arıyordu. Bu fırsatı da çok iyi bir şekilde buldu. Keşke çok zirveden yakalanmasaydık. Keşke düzeltmede yakalansaydık ama yapacak bir şey yok. Bunlar olacak yani. Bu piyasanın hani gidişatı. Bugün düşersin, yarın çıkar. O yüzden sakin kalmakta, sabırlı kalmakta çok büyük fayda var. Hatta size şunu söyleyeyim. Endeks yüz günlük hareketli ortalamayı yarın muhtemelen test edebilir. Çünkü şu anki taraf olunması çok pozitif ayrışacağımızı göstermiyor. Yani gelen haberlere göre söylüyorum. O yüzden sakin kalıp düşüşleri takip etmek, nakit varsa, özellikle geçen de söyledim, yine tekrar söylüyorum. yüzde yüz malda asla ve asla olmayın. Nakitiniz varsa nakitlerle beraber e, uzun vadeli düşündüğünüz projeksiyonları e, tabir yerindeyse e, eklemeler yapabilirsiniz. yüz günlük hareketli ortalama endeksin e, yedi bin iki yüz seviyelerinde, yedi bin iki yüz kırk civarında tam yüz günlük hareketli ortalaması. Onun aşağısına da sarkarsa zaten artık iki yüz günlük hareketli ortalamaları konuşacağız. iki yüz günlük inşallah öyle bir şey olmaz bu arada, tekrar söylüyorum. Çünkü bugün gerçekten yani iki günde endeksin yükseldiğini tek seansta kaybettik. Gerçekten. Pazartesi oluşan güzel yukarıya doğru açılan endeks bir anda bugün hepsini verdi. Dediğim gibi arkadaşlar, burada sabırlı olmakta, ekrana çok bakmamakta fayda var. Şayet psikolojinizi etkileyen bir durum varsa, siz çok kötü oluyor iseniz burada e, maalesef borsa yatırımı belki de size göre değildir. Bunu da iyice anlamak gerekiyor. Çünkü yatırım riskli bir şey. Oradaki fiyat hareketleri düşecek, kalkacak. Bu devam edecek. Yani bu fiyat hareketlerini durdurmak mümkünatı olan bir şey değil. E, o yüzden e, sakin olmak, sabırlı olmakta fayda var. E, benim söyleyeceklerim şu an için bunlar. E, ekrana çok bakmayın, kendinizi çok kasmayın. E, olabildiğince stresten, sıkıntıdan uzak olmaya çalışın. E, ve şirketiniz iyiyse, e, şirketiniz kepenk kapatmadı. Tabii ki o da bu ekonomik durumdan etkilenecek. Fakat eninde ya da sonunda şirketiniz ederine gelecektir. Bunu uzun vadeli projeksiyonda baktığınız zaman görebilirsiniz. Ee, son olarak söyleyeceğim, dediğim gibi Merkez Bankası faiz artırım oranını göreceğiz. Bakalım. Aynı şekilde iki gün önce yayınladığım videoda da var. Orada özellikle Amerika tarafının açıklamaları, şu an savaşın gidişatı, bakalım Bu ne olacak, nerelere doğru gidecek, bizim siyaset yapısı nerelere doğru gidecek? Dikkatlice izleyip göreceğiz bakalım. İnşallah tez zamanda hem Gazze'deki insanlar ölüyor, yani yazık günah, çoluk çocuk kadın demeden aynı şekilde. İnşallah bu hem savaş ortamı durulur, hem ülkemiz artık normal bir düzene biner. Şunu da söylemekte fayda görüyorum arkadaş. Türkiye jeopolitik risk, riskleri yüksek bir ülke. O yüzden haber akışlarından çok sert etkilenebiliyor. Bunu da bilin. O yüzden çok panik yapmadan e, sanki ekrana bakmamak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, sonuçta aldığınız hisse senedi kötü bir hisse senedi değilse er ya da geç ederine gelir. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Depremi de gördük, on beş Temmuz'da görüldü, koronada görüldü, öncesinde iki bin yedi krizi de görüldü, iki bin ikide görüldü. Benden öncekiler çok daha iyi bilir. Sakin kalın, işinize gücünüze bakın. İnşallah siyasi ve ekonomik sıkıntılar tez zamanda gider diye dua ediyorum. Sizler de kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Görüşürüz arkadaşlar.